Arkadaşlar burası Edirne'nin Süloğlu ilçesi. Yani Süloğlu ilçesinin çıkışı. Şimdi ben sizi burada bir köye götüreceğim. Orada çok güzel hayvancılık var. Yani daha sonra söyleyeyim. Hayvancılık yapanlar var ama daha güzel hayvancılık yapılabilir. Özellikle küçükbaş. Burada tarım var. Arazileri çok geniş. Özellikle küçükbaş hayvancılık için uygun. Şöyle bir bakar mısınız şu araziye? Çok güzel arazi. Meraları çok geniş. Küçükbaş hayvancılık için çok uygun bir yer. Hatta şu tepenin arkasında bir barajları var. Oranın ben size şeyini de göstereyim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bak. Şimdi o köye gittiğimde o köyü de ben size girişten çekeceğim. Oradan bir bakın. Şurada hemen sağda büyük bir barajları var. Orada tarımsal sulamada kullanıyorlar. Güzel bir yer. Gördüğünüz gibi Trakya'nın en verimli topraklarından bir kısmı burada diyelim. Sonra devam edeceğiz.